Direksiyon kullanmadığım zaman koyacak yer sıkıntı oluyordu. Şu aşağıya koyuyordum. Gelin bunları nasıl yaptığımı göstereyim. Birincisini buraya asmaya karar verdim. Bu malzeme fena değil. İki tane basacağım. Şimdi yerlerini belli edeyim. Süpürge tutmam lazım çünkü. Zorlayarak oturttururuz. Torku çok fazla alıştıracaktır. Lastik kışlıklarımızı da bununla takacağız. Bakalım. <laughs> Ya bunlardan uzun süredir almak istiyordum. Nasip olmamıştı. İşte. Şimdi çünkü <laughs> bu projede kullandığım canavarları da profilimdeki linkteki listelerden görebilirsiniz. Kod yazısıyla kapakla bastım. Bu toz olmaması için. Görev tamamlandı.